Gruba attım ben, sen yok musun grupta?
Olay Sarıçam ilçesine bağlı Kozan Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Batuhan T idaresindeki otomobille yabancı uyruklu Luay El Rabi idaresindeki elektrikli motosiklet çarpıştı.
Bastın değil mi kardeşim?
Kaza sonrası motosiklet sürücüsü Luay El Rabi olay yerinde hayatını kaybetti. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilin sürücüsü Batuhan T ve yanında bulunan ismi öğrenilemeyen bir kişiyle motosikletteki ismi öğrenilemeyen bir kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken polis kazayla ilgili soruşturma başlattı. Luay El Rabi'nin cenazesi ise otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.